Herkese merhaba arkadaşlar. Ben General Dedektör'den Ergün Kara. Bugünkü videomuzun konusu nokta pointer'ın kutu açılışı ve kullanımı hakkında sizleri kısaca biraz bilgilendirmek istiyorum. Öncelikle kutumuzu açıyoruz. Kutumuzdan öncelikle arkadaşlar kullanım belgesi, yani kullanma kılavuzu, bir adet garanti belgesi, iki adet e, koruma kapağı çıkıyor. Bu kapaklardan bir tanesi köş- köşelidir. Yani kazıyıcı özelliği taşır. Diğeri normal kapak. Bir adet dokuz volt pil. Ee, arkadaşlar yani bu pilin e, cihazımızı çalıştırma süresi yaklaşık olarak otuz saat. Cihazımızın kendisi bir tane de kemere e, askı aparatı falan da var. Yani kemerimize takıp yanımıza taşıyabiliyoruz. Başka da bir şey yok zaten kutuda. Cihazımız bu arkadaşlar. Şimdi cihazımıza pilini takacağım. Ee, nasıl kullanmam, arazide nasıl kullanmamız gerekiyor? Onları size biraz bilgilendirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, nokta pointer'ımız e, ayrıyetten I P koruma sınıfında, yani I P altmış yedi, toza karşı ve bir metreye kadar su geçirmez tatlı ve tuzlu sularda. Eğer tuzlu suda kullandığımız, kullanmışsak cihazımızı e, tuzlu sudan çıktıktan sonra musluk suyuyla yıkayarak temizlememiz gerekiyor. Kesinlikle kimyasal temizleyici kullanmıyoruz. Ve şurada görünen hoparlör deliğine hiçbir sert veya sivri obje sokmuyoruz arkadaşlar. Şu gördüğümüz şurası algılama ucu cihazımızın. üç yüz altmış derece algılama yapabilir buradan. Yani şuralardan dahi metal algılayabilir. Şuradaki bir aydınlatma fenerimiz var. Onun nasıl çalıştığını falan birazdan göstereceğim sizlere. Öncelikle şurada görmüş olduğumuz turuncu aparatı çevirerek açıyoruz. Cihazımız kutudan çıktığı zaman içinde pil olmaz. Pil takmamız gerekiyor. Açtıktan sonra şuradaki aparatı kendimize doğru çekerek çıkarıyoruz. Bunu yani çevirerek çıkarmıyoruz. Şu kendimize doğru çektiğimiz zaman zaten otomatik çıkıyor. Şurada pinleri var. Şu içinde gördüğünüz yerde de pil kontakları var şu içeride. Şunlar da artı ve eksi pilimizin. E, pilimizin zaten şurasında artı, bu tarafı da eksi işaretleri var. Olduyken yanlış ters takarsanız bir sıkıntı olmaz, cihaz çalışmaz. Buna dikkat ediyoruz. Artıyı artı tarafa gelecek şekilde, eksiyi de eksi tarafa. Şunu bıraktığımız zaman kendi yeri yuvasına oturuyor zaten. Şuradaki pinler de içindeki pinlere denk gelecek şekilde şöyle koyuyoruz. Ee, yalnız şurada bir çentikler var. Bu çentikler şuraya denk gelecek şekilde ittiriyoruz.
Contaya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Conta iyice öpmesi lazım. Sonra turuncu aparatımızı sıkıyoruz. Eğer suya gireceksek bunu iyice sıkmamız lazım. İyice emin olun. Aksi takdirde su alacaktır. Bu da kullanıcı hatasına girer. Gevşek bırakırsanız garanti dışı olur. Burası dediğim gibi hoparlör deliği. Buraya kesinlikle bir sert obje falan bir şey sokmuyoruz. Şu an cihazımız hazır. Ee, çalıştırmaya başlayalım. Öncelikle şuradaki yeşil tuşla cihazımızı açıyoruz. Bir kez bastık. Çektik elimizi. Zaten bir, e, bir kez bir uyarı sesi verdi. L E D aydınlatması tabi şu an yanıyor. L E D aydınlatması açıp kapamak için şu ikisine aynı anda basar tutarsak kapanır. İkisini aynı anda basıp çekersek ledimiz yanar. İşte şu an kapalayalım ledimizi. Tamam. Bu cihazımızı açma kapama tuşu demiştik. Tekrar e, kapatmak için yine burada bir kez üç saniye basılı tutuyoruz. altı defa uyarı sesi verdi ve cihaz kapandı. Tekrar açalım. Gördüğünüz gibi açışta hem ledi yanıyor hem de uyarı sesi veriyor. Şu yandaki siyah tuş, yani gri tuş, e, buna üç saniye basılı tutarsak e, kısa bir uyarı sesi duyuldu ve cihaz sesli moddan titreşimli moda geçecek. Şu an titreşimli modda. Bir deneme yapalım. Evet, şöyle bir lirayla deniyorum. Duyduğunuz gibi titreşimde. Bir daha üç saniye basılı tutuyorum. Şu an sadece ses ve titreşim. Bir daha üç saniye basılı tuttuğum zaman sadece ses. Artık hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. Eğer nokta pointer'ımızı arkadaşlar beş dakika boyunca kullanmazsanız, yani olduğu yerde durursa, önce cihaz bir sesli uyarı vermeye başlıyor ve aynı, aynı zamanda L E D ışıkları da yanıp sönmeye başlıyor. Ee, cihaz herhangi bir tuşa basılmadığı takdirde, takdirde cihaz beş dakika uyarı verdikten sonra otomatik olarak kendini kapatıyor arkadaşlar. Eğer nokta pointer'ımızın açılışta ardışık olarak kısa uzun beş defa uyarı sesi veriyorsa piliniz bitmek üzeredir. Cihazınızı kısa bir süre daha çalışacak. Ondan sonra kapı kendi kendine kapanacaktır.
Bir de kapakları göstereyim şöyle arkadaşlar. Şu köşeli dediğim, yani kazıyıcılı kapak şu ucuna takılıyor. Takarken şuradaki çentiklere dikkat edelim. Şuradaki yuvaya geçecek şekilde. Evet. Yani şu köşeli olması toprağı daha rahat kazımamıza yarıyor. Biraz sert çektiğimiz zaman çıkacaktır. Diğer kapağımız da normal kapak zaten. Kazıcı özelliği yok. Sadece şu uç kısmını korumaya yarıyor. Yine çentiklere dikkat ediyorum. Evet. Gördüğünüz gibi gayet hoş bir cihaz. Cihazımızın hassasiyeti ilk açılışta, yani pilini ilk taktınız, cihazını kurdunuz, açtınız. İlk açtığınız zaman hassasiyeti beşte gelir arkadaşlar. Ee, şu hassasiyeti buradan eksiden kısabiliyoruz, altını arttırabiliyoruz. Önce bir kısalım hassasiyeti. Şu an birinci kademede, yani uyarı sesi verdi ee, ve de cihaz şu an birinci kademede hassasiyet. Şimdi arttırıyorum. İkinci kademe üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Uyarı sesi verdi. Şu anda onuncu kademede. Siz de arazide buna göre eğer çok mineralli kayalarda ötüyorsa hassasiyeti bir iki tık kısabilirsiniz arkadaşlar. Yani genelde normal topraklarda bir sıkıntı olmaz. Hassasiyet demek yani derinlik demek. Algılama mesafesi onuncu kademede en yüksek mesafeden algılar. Şimdi nokta pointer'ımızın derinlik algılama mesafelerine bakalım arkadaşlar. Öncelikle bir çeyrek altında deniyorum. Çeyrek altını bakalım ne kadar algılayacak. üç buçuk santim falan. Evet. üç santimden daha net algılıyor. Bir tane yirmi beş kuruş. Tabii yani metallerin çapları büyüdükçe daha derinden algılar. yirmi beş şöyle gölge yapmasını şöyle yanaşıyorum. yirmi beş kuruş dört santim. elli kuruş. Şöyle göstereyim, elli kuruş. dört buçuk santim. bir lira.
dört buçuk beş santim arası. Bir daha bakalım. Evet. Daha büyük bir kola kutusu, seven up kutusu. Bakalım bunu ne kadar algılayacak. on santim. Cihazımız arkadaşlar tüm metalleri öter. Ayrım özelliği yoktur. Kayalarda falan kullanabilirsiniz. Kasa aramada kullanılır genelde kayalarda. Veya dedektörünüzün yanında işte kazan toprağın içindeki metali rahatla bulmanıza yarar. Deniz gibi veya sulu ortamlarda dediğim gibi bir metre su geçirmez. Arkadaşlar umarım bu video sizin için biraz yararlı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.